Herkese merhaba. Öncelikle yeni yılınızı kutlarım. Ben Serra, ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği'nde üçüncü sınıftayım. ODTÜ Kitap Topluluğu'nda da iki senedir sosyal medya ile ilgileniyorum. Ee, bu videoda size geçen sene kitabını okuduğumuz, kaleminden çok etkilendiğimiz Dino Buzzati'nin e, bir öykü kitabı olan Tanrı'yı Gören Köpek'ten bahsedeceğim. Ee, öncelikle Dino Buzzati bu kitabı için e, kalemimden çıkan en iyi satırları tanıtmak amacıyla derledim diyor. Ve biz bu yirmi iki öyküde bu yazarın ne kadar güçlü bir kalemi olduğunu e, görebiliyoruz. Dino Buzzati hakkında benim e, en çok sevdiğim bir özelliği e, onun dünya hayatına, Tanrı'ya, e, din inancına bakış açısını yazılarında görebiliyor olmamız. Gerçekten bu beni çok etkiliyor. Mesela Tanrı'yı Gören Köpek e, öyküsünde de bizi çok sürükleyici bir anlatım e, ve topluma karşı çok derin bir eleştiri e, bekliyor okuduğumuzda anladığımız üzere. E, ve orada gerçekten Tanrı'nın varlığının bir köpekle bile ne kadar insanların hayatına gireceğini okuyoruz. Beni bu çok etkilemişti. E, ve orada şu satırlar geçiyor. İstemeyenler için Tanrı'nın varlığı dayanılmaz bir yüktü. E, bu satırları okuduktan sonra gerçekten e, birçok şeyi sorguladım. Beni çok etkileyen bir diğer öyküsü de e, Boşuna Çağrı. Aslında bu bir öykü niteliğinde değil. İsminde geçtiği gibi bir çağrı. Hatta e, bir aşk mektubu niteliğinde. Ve bence gerçekle aşkı bir arada ele alan e, bir öyküydü, bir e, metindi bu. Ve her satırında bunu anlayabiliyordunuz o adamın gitgellerinden. E, bu öyküleri tek tek anlatmak kesinlikle okumak kadar lezzetli değil. Onun için ben herkese bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Ee, eğer siz de e, kitabı okuduysanız ya da okumadıysanız, e, bu kitap üzerine konuşmak isterseniz pazartesi günü, e, on Ocak pazartesi günü Matematik Bölümü M beş amfisinde e, kritiğimize bekliyoruz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyifli okumalar diliyorum. Sınavlarınızda başarılar. Görüşmek üzere.